Teleskop oldukça popüler bir oyuncağa dönüşmüştür artık. Bir anda astronomiye ilgi artmıştı ve halk arasındaki ilk amatör astronomlar türemeye başlamıştı. Tabi Galileo bu kadar sivrilince 1616 yılında ilk sert uyarısını almıştır kiliseden. İnsanları sapkın fikirlerinle zehirleme deniyor Galileo'ya. Ve bir 17 yıl geçtikten sonra kendisini mahkemeye götürecek olan o kitabı yazdı. İki temel evren sistemi üzerine konuşma ismini verdiği kitabı yayınladı. İşte bu kitabın yayınlanmasından sonra kilise Galileo'ya dava açtı ve Engizisyon'da yargılanmasını sağladı. Uzun bir yargılama sürecinden sonra işkence ve ölüm tehdidi altındayken tüm fikirlerini reddeden bir beyanın altına imza atmak zorunda bırakıldı. Bruno'nun başına gelenler daha dün gibi aklındaydı belki de. Bunu yapmak zorundaydı yani. Galileo'ya bu sebeple kızan çok fazla bilim insanı vardır ama ben kızamıyorum ona. İşin ucunda türlü işkencelere maruz kaldıktan sonra katrana bulanıp bir kazıkta yakılmak fikri var sonuçta.